Assemble.
Avengers Endgame'de koskocaman ve çok güzel bir kötü olarak Thanos'u izledikten sonra insanların kafasında acaba bundan sonraki büyük Marvel kötümüz kim olacak soruları kaplamıştı. Herkes kendince bir teori ve düşman ortaya koymaktaydı. Bunlardan en popüleri Doktor Doom ve Galactus'tu. Özellikle Galactus karakteri herkesin yıllardır beklediği, sinematik evrende görmek istediği bir karakterdi. Ve galiba sonunda buna kavuşuyoruz. Sonunda Galactus MCU'ya geliyor. Birazdan sizlere vereceğim haberler tamamen resmi, tamamen official. Yani bahsedeceğimiz her şey tamamen gerçek. Hemen sizlere haberi vereceğim. Videoya böyle ilk zamanlarda gelen insanlardansanız like atmanız çok önemli. Zaten her zaman like atmanız önemli ama gelenlerin like'ı çok çok daha önemli. Videolar sizlerin sayesinde izleniyor, teşekkür ediyorum. Daha da fazla uzatmayalım, isterseniz hemen başlayalım. Marvel Sinematik Evreni'nde geçecek olan bir Fantastic Dörtlü filmi duyurulduğundan bu yana benim zaten kafamda Galactus karakteri dönmekteydi. Muhtemelen bu film içerisinde Galactus'u gösterebilirler, büyük göndermeler yapabilirler falan demiştim ama şu anda direkt olarak oyuncusu dahi belli Galactus'un. Yani muhtemelen Fantastic Dörtlü içerisinde Galactus karakterini biz net olarak göreceğiz. Marvel dün gece birdenbire Galactus karakterinin kesin ve net bir şekilde MCU'da yer alacağını söyledi. Hatta oyuncusunu dahi açıkladı. Ekranda gördüğünüz Ralph abimiz Fantastic Dörtlü filminde Galactus'u canlandıracak. Bu haber gerçekten çok sevindirici. İnsanlar sinematik evrende bu karakteri görmeyi çok istiyorlardı ve en sonunda göreceğiz. Ama benim kafamda büyük sorular var açıkçası. Öncelikle Fantastic Dörtlü filminde göreceğimiz bu karakter acaba o film özel mi kalacak? Çünkü insanların asıl beklentisi Thanos'tan sonraki büyük düşmanın Galactus olmasıydı. Ancak şimdi biz bu karakteri Fantastic Dörtlü'de göreceğiz. Ve normalde zaten Fantastic Dörtlü'nün en büyük düşmanının Galactus olduğunu biliyoruz. Yani bu film içerisinde Galactus'la tanışacağız ve Galactus o film içerisinde yenilecek mi? Galactus Marvel'ın en büyük düşmanı olmak yerine, yani Marvel Sinematik Evreni'nin büyük düşmanı olmak yerine sadece Fantastic Dörtlü'nün düşmanı mı olacak? Açıkçası bu tarzda sorular benim kafamı kaplamaya başladı. Ve zaten Marvel'ın planını da düşündüğümüz zaman Avengers 5 var, Kang Dynasty biliyorsunuz. Kang düşman olacak Avengers 5'te. Avengers 6 Secret Wars olacak. Muhtemelen ya Kang uzantılı olacaktır ya da muhtemelen Doktor Doom olacaktır. Yani Galactus'a orada da yer yok. Yani uzaktan baktığımız zaman Galactus Marvel Sinematik Evreni'nin büyük düşmanı olacak gibi görünmüyor arkadaşlar. Kendisi sadece Fantastic 4 içerisinde gelip yok olabilir. Ama sanmıyorum böyle bir şey yapacaklarını, yani Galactus orada tamamen harcamayacaktırlar. Elbette ki Fantastic Dörtlü tek başına Galactus'u yenemezler. Eğer öyle bir şey yaparlarsa bence hayranlar tarafından linç yerler. Benim tahminim şu şekilde bu arada. Fantastic Dörtlü film içerisinde biz Galactus'u büyük bir düşman olarak göreceğiz. Ama bu görünüm tıpkı Thanos'un Guardians of the Galaxy'nin filminde göründüğü gibi olacaktır. Galactus büyük bir düşman olarak orada görünecektir. Ancak Galactus'un planı olan başka bir düşman daha olacaktır Fantastic Dörtlü'de. Galactus o düşmanı muhtemelen Fantastic Dörtlü'ye salacaktır. Fantastic Dörtlü Galactus'un gönderdiği bu küçük düşmanı yendikten sonra film muhtemelen sona erecektir. Belki bir After Credits göreceğiz, belki görmeyeceğiz, bilmiyorum. Hani Galactus'la olan bağımız burada kesilecek. Fantastic Dörtlü onların planlarını suya düşürmüş olacak ve uzunca bir süre Galactus'tan haber almayacağız. Ta ki hani belki de Avengers Secret Wars'a kadar, belki de Avengers Secret Wars'tan sonrasına kadar. Hani Marvel'ın planı belki de Galactus'u bu faz içerisine getirmek olmayabilir. Oyuncuyu seçerler, adamı getirirler, karakteri gösterirler ama Bu düşmanı Avengers Secret Wars'tan sonra kullanabilirler. Veya dediğim gibi zaten diğer ihtimalleri konuştuk. Kendisini Fantastic Dörtlü tek başına yenebilir ve umarım yenmezler bu arada ama belki de yapabilirler bunu. Veya belki de Avengers Secret Wars'ta ne Doktor Doom'u görürüz ne de Kang'i görürüz. Direkt olarak Galactus'u koyarlar karşımıza. Hani ortada çok fazla ihtimal var. Sizce Marvel bu ihtimallerden hangisini gerçekleştirecek? Veya sizin gerçekleşmesini istediğiniz ihtimal nedir? Açıkçası ben Galactus'u böyle bir Avengers filminde düşman olarak görmeyi çok isterim. Bütün karakterlerimizin Galactus'a karşı kapıştığını, herkesin birbirine girdiğini görmek çok iyi olurdu. Bakalım artık Marvel bu karakteri nasıl kullanacak? Ayrıca şundan da bahsetmem lazım. Biraz önce Galactus'u canlandıracağını açıkladığımız oyuncumuz normalde daha öncesinde Marvel Sinematik Evreni'nde göründü. Evet, baya baya bu karakter normalde MCU'da göründü. Göründüğü filmde Galaksinin Koruyucuları filmiydi. Böyle Yondu ve arkadaşları falan toplanmışken orada bir yerde duran bir adam da aslında bu oyuncumuz. Yani biz bu oyuncuyu daha önce sinematik evrende gördük. Ve hatta Galactus'la bir noktada bağlantısı olan bir filmde görmüş olduk. Yani Guardians of the Galaxy'de Galactus'a benzer bir şeyler görmüştük. Daha doğrusu Celestial'ları görmüştük. Hani acaba oradan bir bağlantı çıkar mı diye düşünüyor insanlar. Orada gördüğümüz adam daha sonrasında Galactus'a falan mı dönüştü diyorlar ama yani olabilir, elbette ki olabilir. Şimdi Galactus'a dair acayip şeyler bilmiyorum ben ama öncesinde insandı, sonrasında böyle bir şey mi dönüştü falan, hani eğer öyle bir şey varsa tabii ki de olabilir bu durum. Ancak öyle bir durum yok diye biliyorum ben, ondan bir haberim yok. O yüzden de böyle bir ihtimalin olduğunu düşünmüyorum. Yani önceden insan da bize bunu Guardians of the Galaxy'de gösterdiler, daha sonrasında Galactus'a dönüştü gibi bir durum olmayacaktır. Ama olursa da tabii ki de çok güzel olabilir. Ta o filmden bu filme kadar işlemişler deriz, güzel bir gönderme olur. Evet, bu bir göndermeymiş bu arada. Gittim düzgünce araştırdım geldim. Galactus'un hikayesi zaten buna benzer bir şeymiş. Öncesinde ölümlü bir insanmış aslında Galactus. Normal bizler gibi ölümlü biriyken daha sonrasında Galactus'a dönüşmeye karar vermiş, dönüşmüş daha doğrusu. Valla Marvel'ı tebrik etmek lazım. Yani adamların bu oyuncuyu seçmesi boşu boşuna değilmiş. Resmen gitmişler Guardians of the Galaxy'de oynayan insanlara bakmışlar, tek tek incelemişler, sonra bu abiyi seçmişler. Gel kardeşim sen Galactus olacaksın demişler. Muhtemelen o filmde gördüğümüz bu karakterimiz o filmde dönen muhabbetlerden sonra sonsuzluk taşlarından, Celestial'lardan vesaire vesaire gibi şeyleri dinledikten sonra tekrardan iyice araştırmaya koyulmuştur ve bazı olaylar silsilesinden sonra kendisi Galactus'a dönüşmüştür. Vallahi helal olsun dediğim gibi Marvel 2014'te çıkmış olan filmi şu anda Fantastic Dörtlü'ye bağlayacak. Gerçekten tebrik etmek lazım. Çok büyük olay. Marvel'ın zaten bu olaylarını ben çok seviyorum. Ufak tefek detaylara çok dikkat ediyorlar. Şunu da söylemek lazım. Bizler zaten Galactus'u görmüşüz daha önce, ta 2014 yılında görmüşüz. Galactus en başından beri bizlerleymiş. Ben vallahi bu durum için heyecanlıyım. İnsanlar yıllardır Galactus'u bekliyorlardı. Ben de buna dahildim. Sonunda Galactus MCU'ya bir şekilde geliyor. Bu yüzden sazlar, davullar çalabilir, heyecanlanabilirsiniz. Galactus en sonunda bizlerle olacak. Marvel da işini biliyor bu arada. Fantastic Dörtlü için hem zaten çok güzel oyuncular seçmişlerdi. Bir de şimdi resmi olarak Galactus'u getireceklerini açıkladılar. O filmden herkesin beklentisi çok yükselmeye başladı. Bakalım artık ne olacak, ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Benim bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Artık videoyu burada kessek iyi olacak. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.